Biz arkanızda meşaleyi yanık tutmaya devam edeceğiz.
Evet, bu meşale hiç sönmesin. Evet, bu programda hiç sönmesin.
O meşale hiç sönmeyecek. <laughs> Sizin arkanızda onu tutmaya devam edeceğiz ama zaman zaman başka görüntüler de paylaşabiliriz. Çünkü paylaşmamız gereken çokça görüntü de var. 3 Nisan'a gideceğiz. Yerli otomobil TOGG artık yola çıktı diyebildiğimiz gündü 3 Nisan. Bugünlerde özellikle kabinedeki bakanların vatandaşlarımıza tur attırdığı görüntülerle gündeme geliyor. Ama vatandaşlarımız da artık yavaş yavaş teslim noktalarından TOGG'larını almaya başladılar. Şüphesiz ki vatandaşlarımız gördükleri pek çok noktada TOGG'u inceleme eğilimindeler. Kendi TOGG'unu bekleyenler bile gidip bakanların TOGG'unu ya da bu yeni açılmaya başlanan, oluşturulan merkezlerde TOGG'ları inceliyorlar. Hakikaten çok büyük bir sevinç var TOGG'la alakalı olarak. 5 Nisan en düşük emekli maaşının 7500 liraya çıktığı duyuruldu Cumhurbaşkanımız tarafından. 8 Nisan'a geldiğimiz zaman Başakşehir Şehir Hastanesi Kayaşehir metrosunun açıldığını gördük. Çok önemli bir hat. Başakşehir Şehir Hastanesi de çok önemli bir yapı olarak özellikle İstanbul'un çok ciddi bir ihtiyacını görüyor. 10 Nisan TCG Anadolu Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katıldı.
Evet, biz de oradaydık.
Siz de oradaydınız, yayınlarımıza da katıldınız. O andan sonra TCG Anadolu'nun Sarayburnu'na demirleyeceği ve vatandaşımızın incelemesine, ziyaretine açılacağı duyurulmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından.
Açıldı. Açıldı. Dün gittik gördük efendim. Açıldı.
Kaç saat beklediniz efendim kuyrukta?
Yani büyük bir kalabalık vardı, bir bölümü giremedi. İnsanlarımız o kadar büyük bir teveccüh gösteriyorlar ki gerçekten yani biz ülke olarak o yeniden güvenimizi kazanmaya açız. Yeniden o eski günlerin, o şanlı tarihin şu hislerini, duygusunu bugün yaşamaya gerçekten açız. Vallahi o kadar çok böyle insan seli, milletimiz çok büyük teveccüh gösterdi. Kendi gemileri, kendi gurur kaynakları, yüzen kalemiz hem savunma hem de saldırı anlamında çok anlattık. Daha da anlatacak çok şey var ama gerçekten tam bir gurur abidesi efendim.
Evet, şimdi TCG Anadolu'yu ziyaret eden vatandaşlarımızın oluşturduğu kalabalığı da ben değerli misafirlerimize sormak istiyorum. Dün ilk iki gün 23 bini geçmişti ziyaretçi sayısı. Dün ve bugün de kattığımızda muhtemelen İstanbul'da 50 bin vatandaşımız TCG Anadolu'yu ziyaret etmiş olmalı. Zeytinburnu'na, yani Yenikapı'ya kadar uzanan kuyruklar olduğunu biliyorum ama zaman zaman belki Zeytinburnu'na kadar bile uzandığı olmuştur.
Evet, evet. Evet.
Sayın Selvi, İzlediğiniz zaman o görüntüleri siz ne hissettiniz, ne düşündünüz? Size mesela garip geldi mi, şaşırdınız mı bu kadar ilginin olması?
Şöyle,
Neticede bir askeri gemi.
hiç şaşırmadım. Şöyle hiç şaşırmadım. Hatta TCG Anadolu'yu ziyaret etmek için gelenlerden beni arayanlar oluyordu.
Öyle mi?
Sanki bir anda onu yaşıyor gibi duygularını ifade ediyorlardı. Ya da ziyaret ettikten sonra değerlendirmeler yapıyorlardı. Şu açıdan şaşırmadım. Bizim milletimiz böyledir. Yani millet olmak, tasada ve kıvançta bir olmak demektir ya. İşte deprem olur, bu millet seferber olur. Ama TCG Anadolu'yu yaparsın, bu millet yine seferber olur. Sahip çıkar. Zaten en büyük değerimiz o. Şimdi Batı Hayran Abdullah Cevdet'in bir tarifi vardır. Der ki bir kalabalıkta siz miskin, başı öne eğik, bezgin, umutsuz birisini görürseniz bilin ki o bir Müslümandır. Başı dik, kendine güvenli birini görürseniz o bir Batılıdır. Hayır, tam tersi. Bizim milletimiz yıllarca başını öne eğmesini istediler. Ama bu millet başını kaldırdı. Karabağ'da kaldırdı. Ben Azerbaycan'a değişik defalar gitmiştim. Ama Karabağ'dan sonra gittiğimde bulduğum Azerbaycan başka bir Azerbaycan'da başları dikti.
Değil mi?
Şimdi bizim milletimiz, yani bu beni hiç şaşırtmadı.
Evet, görüntüler de geldi zaten.
Evet, görüntülerde geldi. Üzerinden bir yıldan fazla bir süre geçti. 2 yıl oldu. Ayasofya'ya gittiğinizde de aynı kuyruğu görüyorsunuz hala.
Hala değil mi?
Hala aynı kuyruğu görüyorsunuz. Yani bu millet bu benim diyor. Bu benim eserim diyor ve ben buna sahip çıkacağım diyor. Gerçekten de bu milletin eseri. O açıdan bu millet buna sahip çıktığı sürece Selçuk Bayraktar'ın dün bir tweet'i vardı. Dikkatinizi çekmiştir. Yani o Kılıçdaroğlu'nun işte İHA'ları, SİHA'ları devlet denetimine alacağız, Amerika'ya, Katar'a satarlar şeklindeki açıklamasından sonra diyordu ki bu mücadele sürecek.
Amerika'ya satarız.
İşte bu millet onu söylüyor. Bu millet bu projelerle kıvanç duyuyor. O projeleri kendi malı olarak görüyor ve böyle sahip çıkıyor. Bu bir milli heyecanı yansıtıyor, milli gururu yansıtıyor ve beni hiç şaşırtmadı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ali Bey'in de ben görüşlerini almak istiyorum ama arkadaşlar lütfen meşaleyi Eray Bey'in arkasına verelim. Kalabalık görüntülerini de ben bu tarafa alayım. Konuklarımız arkaya dönüp bakmak zorunda kalmasınlar.
Ama buraya bir eksik yazmışsınız. 23 Nisan'da da Altay Tankı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ediliyor.
Gelecek onlar, gelecek. Daha
O benim hayatımın projesi çünkü.
listemiz uzun.
Subaylık hayatımın başından beri onu takip ettiğim bir projeydi, düşünün. Bakınız yani 85'ten beri takip ettiğimiz proje ne zaman ancak gerçekleşebiliyor.
Listemiz uzun, devam edecek Eray Bey.
Düşün. Ben emekli oldum yani bu arada. <laughs> Yani kaç kişiyi emekli etti? O kadar çok engellemelere rağmen şükür artık o tankı gördük. O tankı Anadolu gemisinin içinde gördük. Yani zırhlı muharebe araçları tamamen Türk malı ve amfibi. Yani kendimiz yapmışız ve bunlar denizde de yüzüyor yani. İnanılır bir şey değil. Gurur kaynağı ne diyebiliriz yani, işte o başımız artık dik. Batılı değil, Türk olarak başımız dimdik.
Yönetmenimiz Samet'ten rica edelim. Bu köşeye alalım TCG Anadolu'nun görüntülerini. Meşale'nin görüntülerini de Eray Bey'in arkasına verelim. Siz de televizyonlarda da zaten takip ettiniz Ali Bey, öyle değil mi?
Çok yakından izledim, evet.
Nasıl buluyorsunuz bu ilgiyi? Hakikaten vatandaşlarımız röportajlarda bile hakikaten çok duygulanıyorlar. Ve duygulanırken de çok yoğun duygularla hislerini de ifade edebilmekten de çekinmiyorlar. Hakikaten konuşmak istiyorlar.
Bakın 2 kilometreymiş şu.
İşte o kalabalık burada.
Bu kuyruk 2 kilometreymiş.
Her gün böyle.
Yani Her şeyi anlatıyor <laughs> bence bu kuyruk da. Ben gene şeyden söz etmek istiyorum. Çünkü bana sorarsanız 100 yılın seçimi önümüzdeki seçim. Neyle ne arasında seçim olacak? Seçim neyle ne arasında olacak? İki kişi arasında mı? İki ittifak arasında mı? Yoksa iki çok önemli anlayış arasında mı? Yani ben bu sonuncusunun söz konusu olduğunu düşünüyorum. Yani deminden beri komutan anlatıyor. Yani hayatımı <laughs> verdim diyor şeye baksanıza tanka. Çünkü neden? Bunun nedenini Sayın Berat Albayrak burası çok önemli adlı kitabında yazıyor. Hani başında da zaten alt başlığında kitabın kapağında enerjiden ekonomiye tam bağımsız Türkiye diye bir ibare vardır. Orada işte bu sondaj gemilerinin alımı sırasında kimlerin karşı çıktığını, hangi generallerin o dönemde, evet, bravo üstadım, bunları yazıyor.
Tehdit ettiğini.
Yani bu iki anlayış, bir anlayış teslimiyetten yana, Türkiye'yi teslim etmekten yana. Nereye teslim etmekten? Küresel emperyalizme, Cumhurbaşkanı da defaatle ifade ediyor. Ve de onların desteği altındaki terör örgütlerini teslim etmekten yana gayet açık ve net ifade ediyorlar. Çünkü aynı duyguda bu konuda ne olursa enerji veya ekonomi alanında milli bağımsızlıkla ilgili ne olursa veya silahlı kuvvetlerle ilgili, milli savunma sanayi ile ilgili ne olursa bir uydurma çıkıyor karşısında, bir yalan çıkıyor yani. Yeni bir şey değil bu. Ama burada da çıktı ya. Bu dediler ya şey uyduruk şey uçak gemisi falan değil bu. Bu diyor SİHA MİHA gemisi diye bir şey yoktur.
Biz yaptık oldu.
Ben iki tane amirale sordum. Ben bunu duydum ya televizyonda. İki tane şey bu ödenek şey iliştirilmiş gazeteciler diyor ya şey Yılmaz Özdil.
Embedded.
<laughs> Embedded jurnalist iliştirilmiş gazeteciler diyor bunlar için. Yani kendi savunduğu cephedeki insanlar için söylüyor yalana dolana dayandıklarını. Yani onlar diyorlar ki gözümüzün içine baka baka bu bir şey çıkartma gemisidir. İşte böyle bir dandik bir şeydir. Bunu uyduruyorlar bunu. İşte üzerine şunu bunu falan. Yani aynı kişiler demin de ifade ettim. Dediler ki ya bu SİHA ile İHA falan bunlar maket uçak yani oyuncak böyle stick şey joystickle oraya buraya götürdün oyuncak dediler.
Şimdi burada bir bana sorarsanız bu TCG Anadolu, hocam daha iyi bilir. Bana sorarsanız o da bir kırılma noktasıdır.
Kesinlikle.
Yani bu çünkü İHA ile SİHA'nın ulaşma mesafesi belli. Yani işte, bravo.
17.000 kilometre menzili. Dünyanın etrafını 40 günde dolaşıyor. İki ikmal yaparak. 40 günde. Hızını da ölçtüm.
Evet. İki ikmal.
Evet.
Şimdi bu gemi çok stratejik olarak çok önemli askeri güce sahip. Yani bunu hani bunlar oyuncak dedikleri SİHA'larla ülkeler savaş kazandı ya. Yani Azerbaycan bunlarla savaş
Aynen.
Ya Ukrayna'da
kazandı.
Ali Bey tam da yeri geldi.
neler oldu?
Eray Bey tam da yeri geldi aslında. Bugün yeni bir görüntü paylaşıldı Selçuk Bayraktar tarafından.
Evet.
Şimdi Bayraktar Kızıl Elma'yı takip ediyoruz biz de.
Evet.
Her gün yeni testler yapılıyor.
Evet.
Son testin görüntüsünü paylaştı Selçuk Bey. Arkadaşlar o görüntüyü de testten görüntüyü de buraya verebilirsek. Hatta sesini de açalım bunun. İlerleyen dakikalarda yani uçuş anlarına ilişkin sesi de paylaşalım izleyicilerimizle de. Evet.
Gel. Birazdan anlatacağım.
Baksana ya.
Şimdi Bayraktar bu görüntüleri paylaşırken şöyle dedi. Gök Vatan'ın Kızıl Elması 8. uçuş testini de başarıyla tamamladı. Pistin üzerinde alçak irtifada 630 km saat hızla test manevralarını gerçekleştirdi. Bu ne demek Eray Bey? 630 km saat, yani saatte 630 kilometre hızla. Bakın burada yere teker koymuyor zannediyorum. O kadar alçaktan çok ciddi bir hızda gidebiliyor.
Evet geç.
Bunun içinde pilot yok. Bu bizim pilot barındırmayan insansız hava araçlarımız.
Yok. Yani şu anlama geliyor. Ben istersen bir cümle açıklayayım.
Oyuncak
Lütfen, lütfen.
Şu anlama geliyor. Bununla o kadar dar manevralar, dar açılarda manevra yapabiliyor ki insan bedeni bu G'ye dayanamıyor. Dolayısıyla bununla hiçbir savaş içinde pilot olan herhangi bir uçak it dalaşına giremiyor. Çünkü makinenin performansı insan performansından üstün olduğu için pilot olan savaş uçağı belli bir performansın dışına çıkamıyor. Ama bu makine daha yüksek performansa dayanabildiği için çok dar açılarda, çok keskin ve çok kısa sürelerde büyük G'leri karşılayabiliyor. İnsan bedeni buna dayanamıyor. O yüzden bununla herhangi bir it dalaşına girmeye de kimse cesaret edemez efendim.
Bu arada bunların da yani Kızıl Elma'nın da seri üretimine aslında çok Kısa bir zaman kaldı, başlanacak.
Çok kısa bir zaman kaldı. Evet.
Zaman o kadar çabuk geçiyor ki Ali Bey, belki sizinle de öyle bir yayın gerçekleştirmişizdir. Zamanında Heronlar, Predator'lar gündemdeyken işte Heronları bize verdikleri ama silahlısını vermedikleri, Predator'ı zaten
Evet.
Daha kötüsü, daha kötüsü.
satmadıklarına ilişkin yayınlar yapıyorduk.
Biz yaşadık. O Heronları verdikten sonra aldıkları bilgileri önce PKK'ya veriyorlarmış. 5 gün sonra Genelkurmay'a iletiyorlarmış. Yani düşünebiliyor musun? Bunlar, bu rezaletler ortaya çıktı yani.
Siz o zaman muvazzaftınız tabii, değil mi?
Yani o zaman muazzaftık sınır ötesi operasyonlarda filan gelen bilgiler gidiyoruz hiç bomboş. Niye? 5 gün önce zaten PKK'ya söylemiştik.
Değil mi?
Komutan bir şuna açıklık getirsen çok iyi olur diye düşünüyorum.
Ama şimdi böyle bir şey mümkün değil.
Bunlar yani diğer SİHA'lar gibi herhangi bir şey değil Kızılelma.
Değil. Değil.
Farklı bir nesil bu.
Var. Evet.
Yani değil mi?
Tabii.
Üstad onu bir anlatsan bize de.
Anlatayım eğer vakit varsa.
Var var, buyurun. Buyurun herhalde.
Şimdi 3 tane özelliği var. Bir, insansız olduğu için makinenin performansı insan performansından üstün. Dolayısıyla savaş içinde pilot olan bir jet uçağıyla bunun mukayesesinde bazı özellikleri düşük olsa da manevra kabiliyeti ve yüksek performansı nedeniyle bununla it dalaşına girmek çok akıl kârı bir şey değil. Çünkü bunun makinenin performansı çok yüksek. Çok dar açılarda, çok keskin açılarda, çok dik manevralar, çok dik tırmanmalar yapabiliyor. İnsan bunu yapamıyor. O yüzden mesela F-16'ların şeyleri sınırlandırılmıştır.
Ve gerektiğinde de bu
Yani sınırlandırılmıştır. Bu ama yapabiliyor. Bu bir. İkincisi bunun üstünde yapay zeka modülü var. Yapay zeka modülü nedeniyle uydu bağlantısı kopsa bile kendisi gidip görevi yapıp kendi kendine geri dönebiliyor. Bunu da iki şekilde yapıyor. Bir, yer coğrafi bilgilerini hafızasına alıyor. Yani gittiği yeri hafızasına alıyor, geri dönebiliyor. İki, bu olmasa bile diyelim ki deniz üstünde yine uydu bağlantısı olmadan uzaysal lokasyon tespit sistemleri var. Yani yıldızların açılarına göre kendi lokasyonunu buluyor ve geri dönüyor. Yani dolayısıyla hem gidebiliyor hem geri dönüyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Bunlar bizim Turkish Fighter X'lere de entegre efendim. Yani oradaki uçak neden 5. nesil diyoruz biliyor musunuz? Pilot sadece uçağı yönetmiyor. Bunları da yönetiyor. Bunlar entegre oluyor. Diyelim ki bir düşman uçağı geldi. Birden fazla hedef çıktı. Pilot buna emir veriyor. Git bununla harp et diyor, tamam mı? Artık ondan sonrasına karışmıyor. Bu gidiyor. Yapay zeka ona kilitleniyor. Ona en uygun açıları buluyor. Üzerinde de 250 kilometre menzilli füze var. Türk füzesi. Tamam mı? Ona göre vuruyor. Artık hedefi imha ediyor, geri geliyor. Bu arada pilot bununla artık uğraşmıyor. Sadece hedefi gösteriyor. Git şunu yok et. Düşünebiliyor musunuz yani şu mükemmel kabiliyete, yani bizim TCG Anadolu nasıl yanında gemiler, uçaklarla falan gidiyor ya.
evet.
Bizim Turkish Fighter X pilotu da sadece uçağı komuta etmiyor. Bunları İHA'ları, SİHA'ları kontrol ediyor. Hatta atak helikopterlerini kontrol edebiliyor. İnanılmaz bir filoyu yönetiyor yani o pilot. Dolayısıyla 5. nesil diye o yüzden Turkish Fighter X'e 5.
Ve Kızıl Elma sürü halinde de uçabiliyor.
nesil deniyor. Evet.
Aynı zamanda Yani kahraman pilotlarımızı da tehlikeye atmadan çok daha kritik operasyonları da gerçekleştirebiliyoruz.
Müstakil de uçabiliyor, evet. Atmadan, evet. Evet, yani pilotlarımızı tehlikeye atmadan, evet, gidip kendisi savaşıyor.
Gerektiği takdirde çok kritik durumlarda da
Yani artık düşmanın insan gücüyle, Banu Hanım, bakın düşmanın insan gücüyle bizim teknolojimiz savaşıyor efendim.
bir Kızıl Elma, bir kamikaze dalışı yapıp çok kritik bir hedefi imha edebilir.
Biliyor musunuz? Düşmanın insan gücüyle artık bizim teknolojimiz savaşıyor.
Çok.
Yetişebiliyorlarsa buyursunlar.
Ama dünyada trend de oraya doğru
Peki Serkan Bey,
Evet, o.
gidiyor. Çünkü artık pilotsuz savaş uçaklarıyla artık gökyüzündeki mücadele öyle olacak.
Evet. Ve biz burada gerçekten ilk beş içindeyiz yani.
Evet.
İlk 5 içerisindeyiz.
İlk beş içinde. Hatta mesela bu Karadeniz'de düşürülen Amerikan İHA'sı vardı.
Evet.
Bizim İHA'larımız ondan çok daha iyi. Düşme sebebi onun uydu bağlantısı koptuğu için. Bizimkilerin uydu bağlantısı kopsa da gene kendi kendine görev yapabiliyor.
Dönebiliyor.
Ve bu gerçekten, bunu özellikle araştırdım. Bu sadece bizde var.
Bu arada yönetmenimiz de beni uyardı. Bir araya daha gitmemiz gerekiyormuş. Aranın ardından Serkan Bey'in de Kızıl Elma'ya ilişkin değerlendirmelerini alacağız.
Yani gururumuz yani. Allah razı olsun.
Ama paylaşacağımız çok başlık var.
Selçuk Bey'den de ekibinden de.
Arada siyasi dokunuşlar da yapacağız değerli izleyiciler. Şimdi kısa bir ara, ardından arka plan kaldığı yerden devam edecek.